Annemden sürekli Oğuzeli'nde yaşanmış hikayeleri, olayları, Ezogelin'in aşkını, onun ızdırabını, yine Karacaoğlan'ın şiirlerini dinledik. Ve bunların birçoğu hala aklımda. Sabah gelirken internetten araştırdım bildiğim şiirleri, hiçbirini göremedim. Çünkü bunların hepsi sözlü halk edebiyatı ürünü. Rahmetli babaannem doksan altı yaşında öldüğünde bu şiirleri bize öğretmişti küçüklüğümüzde. Sayın Valim uygun görürse bunlardan bir tanesini kısaca okumak isterim. Özellikle Ezogelin'in aşkını duymayan, bilmeyen yoktur. Şido Hanifi Ezogelin'den ayrıldıktan sonra Cerablus'a gurbete gittiğinde Şido Hanifi acısını, ıstırabını şu şiirle dile getiriyor. Hey ağalar içmem şarap, şarap eder beni harap. A topuğa telli çorap, giyinip gezenim gitmiş. Burada Ezogelin'i kastediyor, giyinip gezenim gitmiş derken. Yine bir başka Ezogelin'i seven, aslında Ezogelin bölge insanının estetiğini, güzelliğini, zerafetini, inceliğini temsil ettiği tüm güzel değerleri de ifade ediyor. Bir ördek uçurdum Uruş köyünden, ki Ezogelin'in doğduğu köydür. Tilsenet gölüne battı mı dersin? Kardeşlerin seni Suriye'ye sattı mı dersin? Ne neyle de Ezogelin, ne neyle, çık Suriye dağlarına bana el eyle diye seslenmiş. Bunların hepsi bu bölge insanındaki aşk acısının insana verem ettiği, öldürdüğü, bu duyguların bu derece yaşandığı samimi bir coğrafya olduğunu gösteriyor. Yine vatan hasretinin, ki Ezogelin ikinci eşini berdel yöntemiyle Suriye'de yaptığı için her gün yaşadığı Cerablus'un Bozköy köyünden kendi köyüne bakarak ağıtlar yakmış, ağlamış, sızlamış ve bu acıların neticesinde verem olmuş, ağır bir hastalık geçirmiş. Bu da şu noktaya getiriyor konuyu. Bu bölgenin insanı vatan hasretine dayanamıyor. Bu acı, bu hasret bir de aşk acısıyla birleşince insanı ya verem ya da öldürüyor. Böyle değerlerin kutsal olduğu, halk edebiyatının somut değerleriyle yaşandığı, yaşan, yaşatıldığı Oğuzeli bence halk bilimciler için, etnografi biliminde çalışanlar için, Türk halk kültürü ve edebiyatı alanında çalışanlar için gerçek bir laboratuvar. Bu vesileyle ben tüm bilim insanlarımızı bölgenin bu somut olmayan kültürel mirası üzerinde daha fazla araştırma yapmaya davet ediyor. Sözlerime son verirken bu tesisin tekrar bölgemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sayın Valimize liderliği ve projelerimize, ajansımıza gerek valimiz olarak gerekse de yönetim kurulu başkanımız olarak sağladığı tüm katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Oğuzeli Belediye Başkanımız ve ekibine de bizimle yaptıkları işbirliklerinden dolayı teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.